Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisse veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Evet arkadaşlar merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir seans içerisinde bilgilendirme gereği duydum. Şimdi arkadaşlar ben bir dün bir video çektim. Küçük yatırımcıyı koruma amaçlı her zaman. Biz ne dedik? Küçük yatırımcının dostuyuz ve sonuna kadar arkasındayız. Ve gelen yorumlarda enteresan enteresan cevaplar. Beni de yıldırmaya çalışıyorlar. Kimlere hizmet ediyorlar? Acaba troller mi? Başka kanallardan ne, e, onların trolü mü bilmiyorum. Ben her zaman küçük yatırımcının dostuyum ve elimden geldiği kadar her zaman sizleri uyarmaya devam edeceğim. Ne dedim? Dün ne dedim? Savaş kapımızda. İsrail ortalığı yakıp yıkıyor. Dikkatli ve temkinli ol. Ve Hizbullah tarafından İsrail'e bomba atıldı. yüze iki yüz diyen var, iki yüz elli diyen var yaralı, kırk ölü, ölü var diyenler bilmiyoruz. Olayları bilmiyoruz. Tam net açıklama vermiyor İsrail çünkü e, medya yasağı getirdi. Yani sosyal medyada, medyada, televizyonda yasak getirdiği için tam net olarak sonuç bilinmiyor. Ve dedim ki arkadaşlar dikkatli ve temkinli olun. Yükselişler satış fırsatı borsada, nakitte kalma zamanı dedim. Sabah borsa az bir hareket yaptı. Yapar gibi yaptı daha doğrusu. Bazı hisseler pozitife geçti. İşte size fırsattı. Şu anda bakıyorum endeks eksi bir buçuk seviyesinde. Dedim ki size dün özellikle ve özellikle hemen yani arkadaşlar lafı fazla uzatmayacağım. Başka yerlere hizmet etmeyin. Küçük yatırımcıyı korumaya sonuna kadar ben devam edeceğim. Beni takip edenler her zaman kazanmıştır. Takip etmeyenler kaybetmiştir. Canınız sağ olsun. İsteyen takip eder, isteyen takip etmez. Kimse kimseyi zorla. Sen bunu dinle, sen bunu takip et, sen bu hisseyi al, sen bu hisseyi sat diyemez. Silah zoruyla mı sana hisse aldırıyorlar veya sattırıyor? Asla. Kendi iradenle hisse alıp kendi iradenle hisse satıyorsun. Aynı onun gibi. Ne oldu? Dün dedim ki arkadaşlar kısa vadede, ben zaten her videomda söylerim, çoğunda söylerim yani. Geçmişte hep söylüyordum da asla dolar almam. Alınan her doların Amerika'ya fayda sağladığını düşündüğüm için ben dolar almıyorum. Ha kısa vadede altında hareket olabilir dedim. Ve altında hareket başladı.
Ama yatırım olarak değil. Sadece paranı korumak için altın alınabilir. Ama yatırım olarak asla değil dedim. Kısa vadede borsanın düşeceği ama uzun vadede iki üç sene bekleyeceğim diyorsan buralar alım fırsatı olarak da sizlere defalarca söyledim. Hemen endeksi açayım. Bak bir saniye bekleyin. Endeksi bir açayım. Bakın arkadaşlar. Baktığımız zaman dünkü çalıştığım ve hiç bozmadığımız grafik. Dedik ki dokuz bin yüz seksen dört aşılmadan yeni pozisyon açılmaz. Saatlik grafik. Eğer sekiz bin sekiz yüz otuz beş seviyesini kırarsak ne dedik, aşağıda şurayı çizmişiz. sekiz bin altı yüz seksen altıya kadar gelebiliriz dedik. Canlı olarak izliyoruz. Endeks kaç? sekiz bin yedi yüz kırk sekiz. Eksi bir buçuk. Yarın endeks yükselecek, vay efendim yarın endeks gidecek, sen böyle konuşuyorsun diyenler en az yirmi tane yorum yazmış. Ne oldu kardeşim? Hani kim haklı çıktı? Bütün hisseler eksi iki buçuk. Petkim'i bir buçuk. İşte bilmem Yapı Kredisi eksi bir, Tüpraş eksi bir buçuk falan, Ford eksi bir buçuk iki, Anadolu Grubu eksi iki buçuk, Vestel bir buçuk. Ne oldu yani? Yükselişleri, satış fırsatı her zaman söylüyorum. Size uyarmaya devam ediyorum. dokuz bin yüz seksen dört şurada gördüğümüz şu seviye aşılmadan burası artık direnç oluştu. Endeks aşağı düştükçe ortalamamız aşağı doğru geliyor. Bak ortalamamız bir tık daha aşağıya geldi. Saatlikte iki yüz günlük hareketli ortalamamız dokuz bin üç yüz altmış altıya gelmiş. dokuz bin yüz seksen dört aşıldığı zaman dokuz bin üç yüz altmış altıya değer. Ve aşağıda ben yani bugün yarın eğer olağanüstü bir sıkıntı olmazsa o, e, altı bin altı yüz seksen altıya geleceğimizi düşünüyorum. Bugün veya yarın veya çarşamba. Buraya geleceğiz. Bura önemli bir kritik eşik. Eğer bura kırılır ise, bak buraya dikkat. Eğer sekiz bin altı yüz seksen altı kırılırsa sekiz bin yüz kırk sekiz dedim ve diyorum. Eğer bir barış masasına oturacağız, işte şöyle yapacağız, biraz ara vereceğiz, ateşkes yapacağız söylentileri olmadığı sürece sekiz bin yüz kırk sekizi endekste bekliyorum. Alım için ya dokuz bin yüz seksen dört aşılacak veya bu seviyeye gelecek. Bu arada hisse alınmaz, risk oranın çok yüksektir kısa vadede. Ama ben alayım iki yüz sene bekliyorum diyorsan işte sana fırsat. Nerede fırsat? dokuz bin altı yüz, yedi yüzden do-, şey pardon sekiz bin yedi yüz, sekiz bin iki yüz, yüz elli iki yüz. Bu ara alım için, orta vade için bir yıl bekleyecek. En az minimum bir yıl diyorsan sana müthiş bir fırsat. Ne altın ne dolar ne euro. Sadece altın dedim, kısa vadede senin paranı korumak için.
Söylediğimiz burada. Videomuz burada. Dinleyenler burada. Ama hakaretler diz boyu. Yani beni de mi yıldırmaya çalışıyorsunuz anlamıyorum. Anlamıyorum. Şimdi arkadaşlar bakınız. Küçük yatırımcı endeks yedi ayın en düşük seviyesine geldi. Mesela bazı hisseler BIST otuzda çok çok yükselmişti. Mesela bunlardan ne vardı? Aklıma gelen Türk Telekom. Türk Telekom yılbaşından bu tarafa yüzde seksen yükseldi. Hani gitmiyor diyorsunuz ya. Bir hisse sağlam hisse eğer ucuz kalmışsa beklediğin zaman mutlak surette ederin üzerine çıkacaktır. Ama tepeden alırsan, tepeden üç liradan gitmiş. Şimdi Türk Telekom sekiz liradan on liradan gitti elli liraya. E sen şimdi elli liradan Türk Telekom aldın, geldi kırk dört liraya. Vay efendim ben zarar ettim. Kardeşim yüzde seksen gitmiş yılbaşından bu tarafa sekiz ayda dokuz ayda. Sen o hisseyi alırsan tabii ki zarar edersin. Ama yılbaşından bu tarafa gitmeyen veya yüzde on beş yirmi giden enflasyonun altında ucu getirisi kadar getirmemiş. Enflasyonun altında getirmiş, öyle anlatayım. Yani enflasyonumuz kaç? Yüzde elli. Yüzde ellinin altında getirmişse bir hisse yüzde on on beş ise alınır. Ama yüzde elli altmış yetmiş seksen getirmişse o hisse alınmaz. Buradan alınmaz. Bu kuraldır. Alırsın satarsın, ona karışmam. Ama alım ve satış zamanını bildiğin zaman borsada kaybetme şansın sıfırdır. Yeter ki alış ve satış zamanını iyi bileceksin. Ve Orta Doğu'da savaş var. E, savaş kapıya kadar dayanmış. E sen tepeden hisse almaya devam ediyorsun. Biraz bekleyemiyorsunuz. Sadece endeks Cuma günü ne yaptı? Perşembe Cuma günü artı eksi bir buçuktan artı bir buçuk. Arkasında gün. Aynı hareketleri yapmaya devam edecekler. Yani bunlara dikkat edin. Yükselişleri ben satış fırsatı olarak da endeksi bir, bir buçuk gördüğüm yerde satarım, beklerim. Ertesi gün yine mi gitti? Gitsin. İki gün sonra yine düşecek. Ben onu söyleyeceğim. Söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen ama lütfen küçük yatırımcıyı korumaya çalışıyorum. Lütfen ama onlara karşı, yani onlara yapmış olduğum videolara karşı lütfen biraz düşünerekten ama düşünerekten cevap verin. Söyleyeceğim bu kadar.